Değerli OkurYorum takipçileri, bugün meşhur bir İslam mütefekkiri olan Cevdet Said'in vefat haberini aldık. Allah kendisine rahmet eylesin. Bu dünyada bıraktığı eserlerini ahirette ona sadaka-i cariye olarak amel defterine yazılmış olarak karşısına getirsin inşallah. E, muhtemelen bu videoyu bir gün sonra yayınlayacağım için e, bugün vefat haberini aldık dememi mazur görün. E, onun vefatının anısına, e, bugünün önemine binaen onun yine meşhur olan bir e, kitabını sizinle konuşmak, paylaşmak istiyorum. E, Cevdet Said'in bin dokuz yüz altmış altı yılında kaleme aldığı Âdemoğlunun İlk Mezhebi isimli meşhur kitabını. Meşhur bir e, İslam alimi ve mütefekkiri dedik ama e, ben şahsen onun e, İslam aleminde hak ettiği yeri gördüğünü, hak ettiği değeri gördüğünü pek düşünmüyorum. E, aslen Kafkasyalı bir ailenin e, Suriye'ye göçmüş e, ve orada yaşamını e, devam ettirmiş olan bir ailenin evladı olarak e, büyümüş. Daha sonra Mısır'da e, İslam eğitimi almış. Daha sonra tekrar e, Suriye'ye dönmüş ve iki bin on iki yılına kadar da Suriye'de Golan Tepelerinin yakınındaki köyünde yaşamış bir İslam alimi Cevdet Said. iki bin on iki yılında Suriye'deki iç, karış, iç karışıklıklar neticesinde Türkiye'ye göçmüş ve yaklaşık on yıldır da Türkiye'de yaşayan ve Türk vatandaşlığı da almış olan bir kişiydi. Birçok kişi onun Türkiye'de yaşadığını, Türk vatandaşı olduğunu muhtemelen bilmiyordu bile. Fakat bıraktığı eserler, toplumsal ve ferdi değişimle ilgili yazmış olduğu kitaplar, artı Âdemoğlunun İlk Mezhebi gibi çok değerli bir kitabı onun geride bıraktığı sadakayı cariyesinden oldu. Bugün onun bu Âdemoğlunun İlk Mezhebi isimli kitabını birlikte inşallah değerlendireceğiz. Kitabın temel konusu bin dokuz yüz altmışlı yıllarda özellikle İslam coğrafyasında aktif ve etkili olan bazı silah ve şiddet kullanarak İslam'ın yayılması fikrini kendilerine düstur edinmiş, radikal söylemler içerisinde bulunmuş olan kişi ve grupların yaptıklarının İslami olup olmadığını Kur'an ve sünnet eksenli bir şekilde değerlendirmek. Kitabın temel tezi bu. Ve bunun olamayacağını, İslam, İslami olanın bu olmadığını, şiddetle İslam'ın yayılmasının mümkün olmadığını kitabında temel tezi olarak ifade ediyor. Birçok kez ifade ediyor. Peki Âdemoğlunun İlk Mezhebi ismiyle ne bağlantısı var derseniz, zaten kitabın genel anlamda kendi fikirlerini savunmasında ortaya koyduğu tezde Habil, Kabil ve diğer peygamberlerin, yani Hazreti Adem'in oğlu Habil ve Kabil ve diğer peygamberlerin tebliğ metodunun şiddete dayanmadığını, tebliğe dayandığını ifade eden bir mezhebi var. Bununla ilgili ifadelerinden bir tanesini şöyle sizinle paylaşayım.
E, diyor ki Cevdet Said, bin dokuz yüz altmışlı yılları tabii burada gözümüzün önüne getirmemiz, getirmemiz lazım. E, biz de yani Müslüman alem, alemi olarak e, şiddete sarıldık ve değişim yolunun mutlaka iktidardan geçmesi gerektiğini düşündük. Bu bir hataydı diyor. E, bunun yanı, bunun yanında iktidarın değişimin meyvelerinden bir meyve olduğunu aklımıza getirmedik. Bizi bu hale getiren de bu tutumdur zaten diyerek e, bu düşünceyle hareket eden İslami kişi ve grupların içine düştükleri zor durumu ve Müslüman alemini de düşürdükleri zor durumu kitabında ayrıntısıyla ve kendi fikirlerini de delillendirerek ortaya koymuş Cevdet Said. Peygamberlerin bütün mücadelelerinin düşünce gücüne dayanması ve tebliğ merkezli olmasına rağmen bazı kişilerin ve grupların silaha ve şiddete dayanmasının, bunu meşru yol olarak görmesinin temelinde derin bir düşünce krizinin yattığını ifade ediyor yazar. Bununla ilgili de çok güzel ve derin analizleri var. Bunlardan bir tanesini sizinle paylaşayım istiyorum. Şu kadar var ki diyor Cevdet Said, bu konuda mütalaların yeterli olmayışı, Müslümanın kendi sorunları karşısında gereken tavrı ortaya koyamadığı için düşünce düzleminde büyük bir kriz içinde olduğunu göstermektedir. Büyük ve önemli sorunların hiçbir tahlil ve tetkike tabi tutulmadan gelip geçmesi, Müslümanların içinde bulundukları hastalıkların hala teşhisi olmayan onulmaz hastalıklar olduğunu haber vermektedir. İşte bu ham tutumumuz bizim hiç istemediğimiz hatalara düşmemize sebep olmaktadır. Tıpkı hiç arzulamadığımız halde ve farkına varmadan haricilerin fikirlerini benimsememiz gibi. bin dokuz yüz altmış altıda yazılmış olan, bin dokuz yüz altmışların ortamında yazılmış olan bu ifadelerin, bu fikirlerin aslında ondan elli yıl sonra bugüne baktığımız zaman, belki altmış yıl sonra bugüne baktığımız zaman ne gibi neticeler doğurduğunu, bütün dünyadaki İslam imajının, Müslüman algısının ne şekilde evrildiğini göstermesi bakımından aslında ibret verici. Bahsettiğimiz düşünce krizinin ve bunun getirdiği reflekslerle hareket etme eğiliminin bizi ne hallere soktuğunu, ne gibi açmazlara düşürdüğünü çok güzel analojilerle de ifade etmiş Cevdet Said. Bununla ilgili de şöyle bir paragrafı var. E, diyor ki, sonuçta Müslümanları sindirmeye çalışanlar bu durumu fırsat bilince, yani Müslümanların şiddete dayanarak e, hal çaresi aramalarını fırsat bilince, Müslümanlar meselenin hakikatini bir türlü keşfedemediler. Aslında gerçek dürtü davettir, tebliğdir. Zira şiddet vasıtalarının çok hassas bir tarihi süreçte kullanılması Müslümanları bitkin düşürmüş ve İslami mücadeleyi akamete uğratmıştır.
Müslümanlar bu haliyle tıpkı boğa güreşlerindeki boğa pozisyonuna düşmüşlerdir. Nasıl ki öfkeli boğayı hedefinden şaşırtmak ve onu alt etmek için kırmızı bayrak gösterir ve ona sıkıntılı anlar yaşatırlar, işte Müslüman da aynı pozisyona yakalanmıştır. İslam davasında şiddetin bir çözüm olup olmadığı ile ilgili e, en derinden Hazreti Adem'in oğulları Habil ve Kabil'in kıssasından bize e, bir analizle örneği taşıyor Cevdet Said. E, orada e, hangi tarafın, Habil'in mi Kabil'in mi haklı olduğunu bir düşünmemizi istiyor. Ve sonra da diyor ki Kur'an'da anlatıldığı şekliyle, hadislerde bize bildirildiği şekliyle şiddet tarafı, şiddet taraftarı olan, şiddete başvurmayı bir çözüm olarak gören Kabil, reddedilmiş olan düşünceyi temsil eder. E, fakat e, sen beni öldürmeye kalksan da ben sana karşı koyacak değilim tavrını ortaya koyan Habil ise Müslümanlara bir örnek olarak sunulur. Bunun gibi bütün peygamberler de aynı yoldan, aynı mezhepten gitmiştir. İslam tebliği bağlamında aynı mezhepten gitmiştir. Dolayısıyla bugün de Müslümanların asıl tutması gereken yol tebliğ yoludur diyerek fikrini bize güzel bir ifadeyle ortaya koyuyor Cevdet Said. Bununla ilgili kitaptan size birkaç cümle okumak istiyorum. Yani söylediği bu kitabın özü anlamında söylediği sözlerden bir, birkaç tane. Diyor ki mesela kitabın en son kısmında, doğrusu biz kendisinden kurban ibadeti kabul edilmeyen ve sorunu şiddet üslubuyla çözmeye kalkışan Hazreti Adem'in bedbaht oğlunun taşıdığı hastalığın aynısını taşıyoruz. Yani seni mutlaka öldüreceğim hastalığını. Bunu bir hastalık olarak e, niteledikten sonra bir de e, hadislerden örnek veriyor e, Cevdet Said. E, Sa'd bin Ebi Vakkas e, bu konuda e, şöyle bir e, hadisi rivayet ediyor. Bir kişi Hazreti Peygamber'e, ey Allah'ın Resulü, biri evime girer ve beni öldürmek için elini bana uzatırsa bu durumda ne yapmamı tavsiye buyurursunuz diye soruyor. Bunun üzerine Allah Resulü o kişiye sen Hazreti Adem'in iki oğlu gibi ol e, cevabını veriyor. Hadisin ravilerinden Yezid bin Halid Maide suresinin ilgili ayetini okuyarak sözlerini bitirdi diyor. Hazreti Adem'in iki oğlundan biri Habil, eğer sen beni öldürmek üzere elini uzatırsan ben seni öldürmek için elimi sana uzatmam e, ayetiyle bu hadiste Hazreti Peygamber'in ne demek istediğini e, izah ediyor. Kitapta e, az önce bahsettiğimiz şekilde şiddetin e, bir yol olarak kabul edilmeyeceğini, edilmemesi gerektiğini söyledikten sonra e, şiddete karşı düşünce sisteminin temel özellikleri diye ayrı bir bölüm de açmış Cevdet Said. Şiddete karşı düşüncenin, düşünce sisteminin temel özelliklerinin e, içerisinde de güzel e, vurguları var. E, burada diyor ki Bu düşünce sisteminin temel özelliklerinden bir tanesi düşüncenin ilanı olmalıdır. Yani Müslüman düşüncesini ilan etme sorumluluğundadır ki biz buna tebliğ ve irşat da diyoruz. Ee, ve şunu da söylüyor, ikna etmekten çok ilan etmek Müslümanın düsturu olmalı, olmalıdır. Yani Müslüman ikna etmek için değil, düşüncesini ilan etmek için e, çaba içerisinde olmalıdır. E, çünkü ikna etmeye çalıştığınız zaman bunun içerisine e, şiddetin de karışma ihtimali var. E, çünkü yollarından bir tanesi bu olarak kabul edilebilir bazı kişiler tarafından. Fakat ilan etmek şiddeti içermez. O sadece sözü içerir, davranışı ve örnek olmayı içerir. Dolayısıyla e, şiddete karşı düşünce sisteminin temel özelliği e, ilan etmek anlamına gelecek olan tebliğ olmalıdır diyor. Cevdet Said'e göre e, bir Müslüman karşısındaki e, kişi veya kişiler tarafından e, düşündüğü ve inandığı şeyleri söylemek uğruna e, suçlanabilir. Bu suçu kabul edebilir ve bu suçlamadan dolayı da şeref duyabilir bir Müslüman inandığı şeyleri söyleme suçu kendine isnat edilirse. E, fakat e, şiddete başvurma e, davranışı yüzünden e, suçlanırsa onun altından kalkamaz. E, diyor ki az önce bahsettiğimiz o boğa metaforunda da buna vurgu yapmıştı. Dolayısıyla bir Müslümanın söylediği şeyleri tebliğ etme suçuyla suçlanması durumunda diğer insanlar gözündeki durumu ve itibarı da yükselecektir. Çünkü bu durumda cezalandırılması veya şiddet görmesi durumunda kendisi bu işten güçlenerek çıkacaktır diyerek şöyle söylüyor. Peygamberlerin suçlanmış olduğu tebliğ suçu, ki ona suç diyemeyiz tabi, tebliğ suçundan başka bir suçla suçlanmamalıdır bir Müslüman. Bunun için de şiddete başvurmamalıdır diyor. Bununla ilgili de birkaç tane paragraf size okuyayım isterseniz. Tebliğ öyle bir eylemdir ki, diyor Cevdet Said, Müslümanın bu uğurda karşılaşacağı her şeye razı olması gerekir. O mümin olmak gibi bir günaha razı olur. Aynı şekilde Rabbim Allah'tır dediği için kendisine günah damgalanmak istendiğinde onu seve seve kabullenir. Bu günahını itiraf eder ve asla bundan caymaz diyor. Kitabın başka bir yerinde e, onu da sizinle paylaşayım. Sözün özü diyerek e, söylediği, yazdığı bir cümle var. E, ben de buraya Allahu Ekber diyerek e, duygularımı ifade etmişim kitabın köşesine. Sözün özü, Kur'an'da peygamberlere yöneltilen suçlamadan başka bir suçlamanın bize yöneltilmemesidir diyor. O da Rabbim Allah'tır deme suçudur. Eğer bir suç isnat edilecekse o da Müslümana sen nasıl Rabbim Allah'tır dersin suçu olmalıdır. Bir başka paragrafla bu konuyu kapatayım.
Başka bir yerde diyor ki yine yazar, Müslüman davetçi karşısındakilere Allah'a iman ve tağutu inkar suçlamasından başka bir suçlama fırsatı vermemelidir. Yani kitabın birçok yerinde Cevdet Said hep aynı vurguyu yapmış. Ee, Müslümanın fert anlamında görevi tebliğdir. Bunun dışında şiddete yönelen, şiddet içeren hiçbir yöntem onun arzuladığı sonucu doğurmayacağı gibi onun karşısına bambaşka sorunlar açacak ve işini yapamaz, görevini, Müslüman görevini yapamaz hale onu getirecektir demek istiyor. Cevdet Said'in kitabında vurgulamak istediği temel mesajı ifade eden güzel bir paragrafını da sizinle burada paylaşmak istiyorum. Ee, kitabın özü şeklinde kenarına not aldığım başka bir paragraf bu. Müslüman kendisine yöneltilen itham sırf Müslüman olduğu için ise bu sıfatına ve kimliğine daha çok sahip çıkar. Daha fazla direnir ve eylemi şahsına daha cesur bir şekilde atılır. Ama kendisine yöneltilen itham eğer şiddete dayalı bir inkılap gerçekleştirmek ise o zaman meydanda daha fazla direnemeyecektir diyor. Şiddetin karşısında duruşu, bunun niçin bir çıkar yol olmadığını söylediği cümlelerin yanında alternatifi ne diye soracak olursanız kitabı aynı zamanda bir tebliğ metodu kitabı olarak da algılamak yerinde olacaktır derim. Çünkü Cevdet Said bir Müslüman için tebliğin ne kadar önemli olduğu kadar aynı zamanda tebliğin nasıl yapılması gerektiği konusuna da kitapta değinmiş. Her ne kadar kitap yaklaşık yüz yirmi sayfalık bir hacimde olsa da içinde hatırı sayılır miktarda tebliğ usulüne dayalı ayetler, hadislerle desteklenmiş bölümler de var. Hatta bununla ilgili bir başlık şu şekilde, onu da sizinle hemen paylaşayım. Açık tebliğ tüm zaman ve mekanların yegane metodudur diye bölüm yazmış Cevdet Said. Yani açık tebliğ tüm zaman ve mekanların yegane metodudur demiş ve bu metotla ilgili de şöyle bir ifadede bulunmuş. Bu bölümün ikinci sayfasında diyor ki, Müslümanın şeriatı uygulayan kadı ve halife makamında yetkili biri olmadıkça yegane vazifesi tebliğdir. Yani bir kadıysanız veya halife olmuşsanız o zaman içinde şiddet unsuru barındırdığı düşünülecek olan bazı uygulamalara imza atabilirsiniz. İşte yargılamada olsun veya siyasette olsun. Fakat siz sıradan bir Müslümansanız, kadı veya halife gibi bir sıfatınız yoksa o zaman yapabileceğiniz tek bir şey vardır. O da açık bir tebliğdir. Düşüncenin ilanıdır. Az önce bahsettiğimiz şekilde ikna etmekten çok ilan etmeye dayalı bir tebliğdir Müslümanın üzerine vazife olan, ki bütün peygamberler de bu usulü e, uygulamışlardır. Hiçbir peygamber şiddet uyguladığı için eleştirilmemiş ve karşılık bir direniş görmemiştir. Onların gördükleri direniş sadece Allah birdir demekten ibarettir diyerek tebliğin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili de açık ve güzel bölümler yazmış Cevdet Said kitabında. Değerli OkurYorum takipçileri, bugün vefatı dolayısıyla Cevdet Said'i bir kitabıyla birlikte anmak istedik. Allah kendisinden razı olsun ve Allah kendisine rahmet eylesin. Âdemoğlunun İlk Mezhebi isimli kitabını okuduk. Bugün bu konuya ilgi duyan, Cevdet Said'den bir kitap okumak isteyen herkese bu kitabı almalarını, okumalarını tavsiye ediyoruz. Cevdet Said'in başka kitapları da var. Baskısı olup olmadığını bilemiyorum ama toplumsal değişimle ilgili de bir kitabı var. Ama hangisini okursak okuyalım, okuduğumuzla amel ettiğimiz, faydalı ilim öğrendiğimiz bir okuma yapalım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.